Oo.
Masaüstü organizeri gibi.
Evet evet, küçük bir organizer.
<laughs> Aslında buna laptopunuzu falan da koyabilirsiniz burada. Küçük bir laptopunuz varsa.
Hem laptopunu koyarsın, tabletini koyarsın, kalemlerini şu şekilde dizersin.
Daha ben bunu daha çok ben küçük el çantası seçelim.
Her kesime hitap ediyor bence. Aa, Zeynep bunlar nasıl kalem?
Lollipop kalem anneciğim. <laughs>
Aa, ay ne kadar şeker.
Rengi falan aşırı hoş duruyor ve güzel duruyor arkadaşlar. Yine böyle bir defterimiz var. Hemen diğer defterimize geçtim. Diğer defterimizin dışı bu şekilde.
Aa, bu da çok tatlıymış.
Biliyor musun?
Ay ben buna bayıldım Zeynep. Renklerin tonu çok güzel.
O zaman benim olsun.
Ya Zeynep lütfen.
<laughs> Tada!
Oo, bomba ürün. En sona mı çıkardım bunu?
Aa, çok tatlı.
Dur.
Aa, hatta rengarenk yanıyor sönüyor kendisi bak.
Dur Zeynep bakayım.
Arkadaşlar merhaba. Bugün uzun zamandır beklediğiniz bir videoyla daha karşınızdayız. Kocaman iki tane woohoobox kutusu var ve bugün sizlerle ve annemle beraber bu kutuyu açacağız.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Okula dönüş videolarımızda en çok sevdiğiniz serilerden birisi woohoobox kutu açılımı videosu arkadaşlar. Ve sizler için iki tane kutu açacağız bugün Zeynep'in de söylediği gibi. Başlayalım mı açmaya?
İlk önce burayı bir açayım, ondan sonra ben bir geri geleyim, sonra başlayalım.
Ha öyle mi? Tamam. Tamam. Kutuyu açıp hemen dönüyoruz.
Arkadaşlar şu anda paketlerimizi açtık ve sıra kutunun içine geldi. Anne hazır mısın?
Hazırım. Bakalım neler neler çıkacak.
Hazır mısın? Açayım mı?
woohoobox bize neler neler göndermiş. Göster bize.
Bu ne be? <laughs> İlk defa...
Ya açsaydın biz de görseydik.
<laughs> Yok öyle, yok öyle.
He? Niye tek tek mi göstereceğim bize? Bak bak görüyor musun? Her seferinde aynı şeyi yapıyor. Koliyi açıyor, içini göstermiyor.
<laughs> Aa, burada böyle küçük bir kağıdımız var, onu hemen kenara koyuyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız biz.
Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama büyük bir ihtimalle dosyadır.
Aa, aa, şey o minik bir çanta. Ne diyorlar ona?
El çantası falan mı?
Evet evet. E, dosya dosya çanta arası gibi bir şey.
Annem benden daha iyi biliyor. Neden?
Hani böyle e, kitaplarınızı, defterlerinizi taşımak için galiba. Aa, çok tatlı bir şeye benziyor.
Ha, böyleymiş.
Çok klasmış ama Zeynep.
Dur dur. <laughs> Dur ya.
<laughs>
Dur ya.
Aç aç bakalım neler koyulabiliyormuş içine. Hemen gösterelim. Oo.
Masaüstü organizeri gibi. <laughs>
Evet evet, küçük bir organizer. Tamam, ismini sen söyledin.
Bu aslında buna laptopunuzu falan da koyabilirsiniz burada. Küçük bir laptopunuz varsa buralara.
Evet evet, hem laptopunu koyarsın, tabletini koyarsın. Kalemlerini şu şekilde dizersin.
Daha ben bunu daha çok bu daha çok şeye benziyor. Üniversiteye giden üniversite çantası, küçük el çantası gibi.
Her kesime hitap ediyor bence.
<laughs> Bir daha çok ona benziyor. Çünkü hem laptop hem kalem, defter, her şey koyulabilir. Bu arada çok farklı. Böyle keçeden bir
Organizer diyelim, küçük bir.
el organizeri gibi bir şey yani.
Evet evet evet, çok hoş, ben bayıldım buna. Hemen geçiyoruz. Bakalım kutudan başka neler neler çıkacak.
Dur hangisini göstereyim?
Hangisini göstereceksin? O kadar yani.
Bunu göstereyim.
Oo, suluk.
Oo, ilk defa görüyoruz.
Ama bu suluk çok hoşmuş gerçekten.
<laughs> Bu güzelmiş. Harbiden güzelmiş bu arada.
Gerçekten çok şık.
Artık benim o yüzden sıkıntı da yok.
Şöyle yakından gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Suluğa ben bayıldım.
Aslında termos gibi.
Evet, değil mi?
Bu ne be?
Termos da olabilir. Şeye bakalım mı? İçindekilerde yok mudur? Ne yaptın? Parmağını mı acıttın?
Parmağımı sıkıştırdım.
<laughs> Allah iyiliğini versin.
<laughs>
Acaba dedim hani içindekiler yazıyor mudur ama burada yazmıyor.
Şuraya basıyorsunuz, sonra bunu çekiyorsunuz, buradan açılıyor. Emzik gibi.
Aa, bu termosa benziyor Zeynep. Bak çünkü plastikli içi.
Böyle kapatıyoruz buradan. Aynen, bakalım, bence termos bu, biliyor musun?
Hem suluk hem termos. Evet evet, çelik içi termos.
Bence termos. Termos bu.
En son karar verdik termos arkadaşlar.
Ama çok kötü kokuyor. Ne bu ne içinde?
E, tabii ki yeni bu.
Ne içindeki o öyle çok kötü.
<laughs> Daha yıkanacak. Hemen geçiyoruz diğer ürünümüze termostan sonra.
Çok kötü kokuyor. Hemen bunu koydum ve
Bakalım mı içine şöyle? <laughs> Göstermiyor ya, ısrarla göstermiyor. <laughs> Zeynep.
bir farklılık olsun, kalem göstereyim.
Aa, Zeynep bunlar nasıl kalem?
Lollipop kalem anneciğim.
Gerçek mi?
Yo, yalan. <laughs>
Gerçekten ben görmedim ama böyle bir kalem.
Yalan, vallahi yalan. <laughs>
Yalan olmasın. Aa! <laughs> Zeynep tam lollipop. Ay ne kadar şeker. Ya çizme kutumuzun üstünü, niye çizdin?
Geçer o, geçer.
Sileyim onu. Belki lazım olur kutusu.
<laughs> Tamam. Böyle lollipoplu bir kalem arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor.
Çok hoş.
Hemen taktım. Ve hepsi aynı şekilde. Sadece farklı renkleri var.
Aa, pembeyi de göster. Şu yavru ağzını da göster, merak ettim. Ne olur ne olur ne olur. Hadi bakalım. Ona bak, ay, pardon şuna bakacağız değil mi? Evet, ay fosforlu neon, neon renkler. Evet, söyleyebildim. Şimdi bu minik topi top lollipop kalemlerimizi kenara alıyoruz. Ve kutumuza bakıyoruz.
Not defteri. Bakın çok güzel.
Evet, bence de hoş bir not defteri.
Tüm yaprakları bu.
Üst, üstüne bakabilir miyim tekrar tasarımına? Tasarımı da çok hoşmuş. Çok yaşa, sağlıklı yaşa.
<laughs> Sen de gel.
Hemen geçiyoruz. Bakalım sırada ne var?
Yine bir kalem göstereyim size. Hatta kalemle beraber set olan bir defteri göstereyim size.
Oo, o kadar diyorsun.
Evet bakın.
Ha, bu şekilde taşıma kabıyla se- şey set şeklinde öyle mi?
Evet ama bunun başı çıkmış.
Şemsiyeli kalem.
Evet, şemsiyeli, hatta uçlu kalem.
Hem de uçlu. Güzel.
Burada, burada çok tatlı bir silgimiz var. Bu da böyle, evet, bunu da kalem kutu olarak kullanabilirsiniz.
Back to school yazıyor.
Şimdi bunu koydum ve bayağı kalın. <gasps>
Aa, stickerlı Zeynep.
Aa, çok güzel. Bunların hepsini ben alacağım arkadaşlar. Benim böyle tüm Woohoobox'tandır, başka yerlerdendir gelen stickerlı defterlerin sadece stickerlarını alıyorum. Hepsini teker teker etrafından kesip bir, bir yere koyuyorum arkadaşlar ve çok güzel. Onların hepsini illaki bir gün kullanırım dedim ama kullanmadım <laughs> hiçbir şekilde. Yıllardır duruyorlar ama illaki bir gün kullanırım. Bunları da onun yanına ekleyeceğim. Şimdi burada ilk önce Stickerlarını göster, çok güzeller. Bunlar falan çok güzel.
Evet.
Şunlar falan.
Şöyle yakından gösteriyorum stickerları. Hatta daha da daha da daha da yakından gösteriyorum.
Çok güzel. Şimdi hemen defterimizi göstereyim mi?
Hepsi çok hoşlar.
Gösterdim mi?
Aa, şurayı da gösteremedim. Tamam, şurayı da gösteriyorum. Çok hoşlar.
Defterimizin içi bu şekilde. Sade bir defter arkadaşlar. Düz. Hiçbir şey yok. İçinde yani çizgisi karesi anlamında hiçbir şey yok. Ve kalın kapaklı gayet de iş görür bir defter kullanılır. Özet çıkarmak için falan derslerde kullanılır arkadaşlar. Hmm, ne, hmm.
Evet, heyecanla bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz.
Bunlar.
Bundan sonra kalem istiyorum. Varsa kalem bekliyorum.
Var hem de var.
Tamam mı?
Çok güzel.
Gerçek mi?
Var.
Oo, harika.
Var mı?
Var mı?
Var.
Vardır illaki.
Var var.
Evet.
Açıyordum yanlışlıkla. Yine böyle bir stickerlarımız var.
Evet, hemen bakalım.
Bunlar da böyle kalın. Duvara yapıştırabilirsiniz bunları ya da çalışma masanızın üstüne de yapıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Çok güzel. Şöyle yazılarını da gösteriyorum.
Şimdi
Stickerlarımızı da geçiyoruz. Sıra geldi. Heyecanla kalemlere. Renkli kalem varsa onları istiyorum.
var.
Ben de kalemleri çok seviyorum Zeynep gibi. Oo, Zeynep, inekli kalem.
Evet, hepsi benim.
<laughs> Belki benim olacak.
<laughs>
<laughs> Belki benim olacak.
Vermeyeceğim.
Niye senin hepsi he?
Hepsi benim. Kalemlerimizi bu şekilde çıkarttım. Ben de böyle yine Woohoobox'tan gelen inekli kalemler vardı ama bu kadar çoğu yoktu. Ve çok güzel gözüküyorlar. Hatta şu mavisi bu ya bu ya bu vardı arkadaşlar. Şöyle hatta ucunu da açayım. Ben bunları zaten kullanacağım. Şu şekilde ucu var arkadaşlar.
Hmm, ucu da güzelmiş Zeynep. Elmas gibi.
Bu şekilde yazıyor.
Aa, çok hoş.
İnce.
İncecik. Ama renkleri de çok hoş gerçekten.
Aynen. Baya güzel bu arada gerçekten.
Tasarımlarına falan ben bayıldım. Evet. Hemen geçiyoruz bunlara. Bunlar nasılmış Zeynep?
Ben göstereyim.
Açmam mı gerekiyor? Evet.
Biraz da.
Kapağımızı açtık.
Ve kalemlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir dakika.
Evet. İnekli kalemlerimizin yanına dizelim.
Şu şekilde. Renkleri de gayet güzel. Hatta yanında da turuncu ile yazayım. Bu da şu şekilde yazıyor arkadaşlar.
Hmm, gayet güzel yazıyorlar.
Değil mi? Hem güzel, güzel ve kullanışlı.
Çok kaliteli arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyoruz.
Kaldırıyorum.
Kalemlerimizi kenara kaldırıyoruz.
Ve sıradaki kalem kutumuza geçiyoruz.
Kutuya geçiyor. Kutuya geçiyor Zeynep. Aa Zeynep, kalem kutusu ne kadar tatlı. Sanki bunlarla uyumlu.
Ama değil mi?
Evet.
Attım gitti.
Set yapmışlar.
Şu şekilde. Önü şöyle, önü şöyle arkadaşlar.
Desenlerine bakabilir miyim? Önce bir dakika, karıştırmadan önce şöyle gösterelim. Gayet güzel bir okula dönüş kalem kutusu.
Kalem kutumuzun önü bu şekilde arkadaşlar. Şöyle küçük uç silgi vesaire koyabileceğiniz bir yer var. Arka tarafında da şöyle derinlemesine tek bölmeli bir yer var. Bunu da bu arada bilmeyenleriniz varsa şu şekilde göstereyim. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Defterinizin üstüne geçiriyorsunuz arkada.
Evet, kalem kutusunun arkasındaki lastik bu işe yarıyor.
Evet.
Deftere geçirmek için kullanılıyor arkadaşlar.
Böyle alıyorsunuz elinize, şu şekilde böyle taşıyorsunuz, gidiyorsunuz hemen. Hem kolay hem kullanışlı. Hemen bunu da geçtik. Çok sıcak arkadaşlar.
Sıcak, sıcaklandım şu an çok fazla hem de. Ve defterlerimizden devam edelim. Hatta bir planlayıcıya geçelim. Şu şekilde bir planlayıcımız var arkadaşlar ve bunların da stickerları var tabii ki.
Hmm. Ay bu stickerların hepsi çok güzel Zeynep.
<laughs> Değil mi? Çok güzel.
Bayıldım.
Hatta benim işime yarayacak ya stickerlar da var burada. Hatta bu seneye uygun. <laughs>
Hmm, başka var mı?
Yok, sadece bu stickerlar var ve evet, planlayıcının içi de bu şekilde arkadaşlar.
Aa, bu burası da planlayıcı mı?
Bayağı güzel. Tüm sayfaları bu şekilde.
Evet, benim çok hoşuma gitti.
Ve yine küçük notluklarımız var arkadaşlar. Bunlardan bende vardı, hatta yine Woohoobox'tan gelmişti. Bu şekilde küçük de kağıtlarımız var. Hatta bunların hepsi teker teker ayrı şu şekilde arkadaşlar. Küçük küçük ayrı ayrı duruyorlar. Şimdi bunu da hop kapattım ve kenarı koydum.
Onu da şöyle rengarenk yakından gösteriyorum arkadaşlar. Küçük kağıtlar. Evet.
Tara ay tara.
Sıra geldi defterlere.
Defterlerimize bakın. Çok güzeller. Oo, rengi bayağı iyi bu. <laughs> Yalnız çıkardıktan sonra rengini fark etmem.
Gerçekten güzel.
<laughs> Rengi falan aşırı hoş duruyor ve güzel duruyor arkadaşlar. Bakar mısınız? İçi kareli.
Evet, çok güzel.
Yine böyle bir defterimiz var. Bunun içi de çizgili şu şekilde. Ana sonracığıma bunun dışı da bu şekilde. Bunun içi de kareli arkadaşlar. Hemen diğer defterimize geçtim. Diğer defterimizin dışı bu şekilde.
Aa, bu da çok tatlıymış.
Değil mi? Renk çok güzel duruyor.
Hep pastel tonlar. Çok güzel.
Bunun içi de çizgili arkadaşlar. İki çizgili iki kareli defter göndermişler. Çok güzel. Hmm, neyse bunları bir göstereyim. En son en güzeline geçeceğim, tamam mı? Sıradaki iki ürünümüz bu arkadaşlar. Bunlardan sonra bir ürünümüz daha kaldı bu kutumuzda. Ondan sonra diğer kutumuza geçeceğiz. Burada yine bir planlayıcımız var arkadaşlar. Hatta saat yediden akşam yediye kadar bir planlayıcı.
Aa, Zeynep çok güzel.
Bence gayet güzel. Tam benlik biliyor musun? Uyanış, hazırlan, sonra okulda ders, sonra buradan komple beşe kadar ders.
Evet, tam senlik Zeynep.
Anca eve geliyorsun beşe kadar.
Aa, Zeynep bunun günleri falan nasıl? Ay her güne ayrı. Çok güzel.
Tüm sayfaları aynı, aynı içleri, içleri aynı şekilde arkadaşlar. Bayağı güzel duruyor bu arada, flamingolu falan.
Hmm.
Burada da sekreterliğimiz var. Bu sekreterlik değil mi?
Aa, çok şık Zeynep. Şöyle havada gösterir misin onu bize? Evet Zeynep'ciğim, sekreterliğin amacı o değil ama sen bilirsin.
İşte tam bunun için yapılmış bir şey.
Zeynep her sekreterlik buluşta <laughs> kendini bir serinletiyor yani.
Çok güzel serinledim biliyor musun?
Ay ben buna bayıldım Zeynep. Renklerin tonu çok güzel.
O zaman benim olsun.
Ya Zeynep lütfen.
<laughs>
<laughs> Belki ben alacağım.
Tamam tamam, al sen kullan. Al sen kullan, bende var.
He? Belki ben alacağım. Her şeyi sen alıyorsun ya.
Bakın burada ne var?
Ne kaldı? Zeynep ne kaldı gene?
Açayım mı?
Hadi aç bakalım.
Tada!
Oo, bomba ürün. En sona mı çıkardım bunu?
Ay çok tatlı.
Zeynep çok şeker.
Çok tatlı, yiyeceğim bunu. Şuna bakar mısın? Dur, burada şeyler var.
Gece lambası mı Zeynep?
Yani aynen gece lambası olarak da kullanabilirsiniz.
Işık hem de. Hem de ışık.
Işık olarak da kullanabilirsiniz.
Var mı pili Zeynep? Yanıyor mu? Yanmıyorsa aa, pil koyalım diyecektim.
Kapat, tüm ışıkları kapat.
Tüm ışıkları kapatıyorum arkadaşlar. Bir saniye tekrar dönüyorum. Hazırız Zeynep. <laughs>
Kör oldum.
Ne yaptın Zeynep?
Nasılım?
Ay ne kadar tatlı.
Aa, parlıyor
Hani bakayım. Dur.
Aa, hatta rengarenk yanıyor sönüyor kendisi bak.
Dur Zeynep bakayım. Ha, evet ama bunu arkadaşlarımıza nasıl göstereceğiz?
Bak mavi oldu, yeşil oldu.
Ha, şu şekilde bak. Şu şekilde.
Mavi oldu, yeşil oldu, şimdi tekrar mavi oldu.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın gözüküyor mu?
Şu üstü lamba, altında rengi sık sık değişiyor. Bakın mor oldu.
E, şaka yapıyorsun.
<laughs> Zeynep çok tatlı bir mor oldu. Şimdi mavi oldu. Arkadaşlar hiçbir yeriyle oynamıyoruz. Kendi kendine değişiyor. Gerçekten çok şık, çok tatlı. Aa, Zeynep kırmızı oldu.
Hmm.
Pembe oldu.
<laughs> Tamam.
<laughs> Şimdi de yeşil oldu. Kapattı.
Dünyamız karardı arkadaşlar. Bakalım ayarı falan mı var diyecektim normal.
Hayatımızı renklendirdi bu lamba.
Hatta içindeki led... Oo, led sistemini görüyorum. İçindeki delikten evet gözüküyor.
Gerçek mi?
Bayağı bir led sistemi var içinde. <gasps>
Ne oldu?
Aa, bunun bir sürü çeşidi varmış. Çok tatlı şu geyikliği ben net istiyorum bu arada. Bize tavşanlı gelmiş.
Hangisi?
Şuradaki ortada şu geyikliği çok istiyorum. Ne olur diğer kutudan da o çıksın ve onu alayım.
Ha, başka çeşitleri de var diyorsun.
<laughs> Lütfen.
<laughs> Bakalım diğer e, woohoobox kutusu bunun aynısı mı yoksa farklı mı bilmiyorum artık. Bir bakalım.
Şimdi sıradaki kutumuza geçelim. Bunu hemen hop şu şekilde attım ve sıradaki kutumuzu verir misin anneciğim?
Hemen veriyorum. Allah, bu kutular çok ağır. Ay zor verdim.
Açayım mı? Bu diğerinden daha ağır bu arada.
Evet. Gerçek mi?
Evet, açayım mı?
Hadi aç bakalım. Aa, başka rengi mi acaba?
Değilmiş.
Aynı rengi mi? He? O kadar heveslendin Zeynep, belki başka rengidir diye ama. <laughs> woohoobox, buradan sesleniyoruz size. Keşke bize başka rengini koysaydınız, değil mi?
Aa,
Hadi aç bakalım, aynısı mı?
evet aynısı.
Tamam, biz de görelim. He, evet gerçekten aynısıymış.
Bu beni üzdü arkadaşlar. Bu beni gerçekten çok fazla üzdü. Bu Box'cığım, lütfen bir dahakine bana bunun geyiklisinden gönderir misin? Lütfen.
Seni izlemiyorlarmış.
Ve
Nereden bilsinler izlemiyorlarsa. Tamamen açabilirsin eğer aynıysa kutu.
sadece aynen bakın bu şekilde arkadaşlar.
O zaman hemen açalım, vakit kaybetmeyelim.
Yine
Bu kutu da diğer kutunun aynısıymış. Sadece galiba termoslar değişik.
evet sadece termosumuz farklı ve yeşil.
Bu az önceki termos maviydi. Yapma tatlım. Az önceki termos maviydi. Bu yeşil. Hemen geçiyoruz diğerlerine.
Hayır.
Onlara bakalım.
Burada yine böyle bir kalem kutumuz var arkadaşlar. Diğer kutumuzda olduğu gibi burada inekli ve şu şekilde ince uçlu kaçeli kalemlerimiz var. Bunlar bayağı güzel arkadaşlar. Şöyle yine bir not defteri var. Bu şekilde yine bir planlayıcı ve yine kalın kapaklı defterimiz var. Hop düşüyordu. Ondan sonra bunları tekrar kenara koydum. Burada yine stickerlarımız var. Stickerlarımız da aynı arkadaşlar. Burada defterlerimiz var. Hop.
Hop, hop ve hop.
Evet, bitiriyoruz. Kutumuzun o da yine aynı planlayıcı.
Ondan sonra arkada sekreterliğimiz de aynı.
Sekreterlik de aynı. Şu top top lollipop kalemler de aynı.
Topi top lollipop. <laughs> Ondan sonra kalem silgimiz ve küçük kağıtlarımız aynı.
Her neyse. Ve Instagram hesaplarımızı hatırlatalım arkadaşlarımıza.
Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesabımı takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince hepsine yeni post ve story ve TikTok ve TikTok'ta yeni story özelliği gelmiş bu arada. Onu da geçen gün keşfettim. O yüzden TikTok'ta elimden geldiğince story atmaya çalışacağım. Kutumuzdaki ürünlerimiz bu şekilde ve çok güzel.
Arkadaşlar buralardaki diğer okula dönüş videolarımızda görüşmek üzere diyoruz.
Bu arada sizin yine çok istediğiniz bir video gelecek. Ne videosu gelecek anneciğim?
Okul çantamda ne var videosu.
Evet, beklemede kalın, sakın ama sakın kaçırmayın.
Bu da bir istek videoydu. Yakında gelecek.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.